Ünlü ekonomist Evren Devrim Zelyut milyonlarca emekli için yerel seçim müjdesini canlı yayında verdi. Zelyurt, "Mart ayı başında emeklilere bir zam daha gelebilir," dedi. Emeklilerin maaşlarına seçim öncesi bir artış daha yapılabilir. Bu iddiayı canlı yayında dile getiren ünlü ekonomist Evren Devrim Zelyut, emekliler için seçim müjdesi verdi. Türkiye, otuz bir Mart yerel seçimlerine hazırlanırken, yeni yılda emekli ve memur maaşlarına yapılan zamlar beklentileri karşılamamıştı. iki bin yirmi dört yılını emekli yılı ilan ediyoruz. Erdoğan'ın bu sözlerinin arkasında ne olduğunu ise ünlü ekonomist Evren Devrim Zelyut ortaya çıkardı. Sözcü T V'ye konuk olan Zelyut, ’nin Mart iki bin yirmi dört seçimleri öncesinde emekli maaşlarına bir kez daha zam yapmayı planladığını söyledi ve bu konuda bir tarih verdi. Sözcü T V'de konuşan Zelyut, enflasyonun yükseldiği, yabancı sermayenin azaldığı, kurdaki dalgalanmanın devam ettiği bir ortamda sanayide maliyetlerin arttığı bir dönem yaşıyoruz, dedi. Sorusuna şöyle cevap verdi: Neden A K P'ye oy kayması önlenmek istenebilir?